Alo.
Merhaba Bahar Hanım. Beni aramışsınız, müsaitim şimdi, buyurun.
Evet, sizi aradım. Çünkü kızımı gene yakaladım. Damadınızla hala konuşuyor. Ya avukatımı arayacaktım ve aynı şeyleri duyup hiçbir şey yapamadan elim kolum bağlı kalacaktım. Çünkü bana onların görüşmesinin adamdan çok bize zararı olduğunu söyleyecekti. Ya da kızımın doktorunu arayıp ne kadar sevgiye ihtiyacı olduğunu dinleyecektim. Ben de belki biraz saçma ama sizi aradım. Yani en azından siz kızınıza boşanmaktan vazgeçtiği adamın kızımın hala peşinde olduğunu söylersiniz.
Anlıyorum Bahar Hanım. Ne yazık ki sizi avukatınız kadar hayal kırıklığına uğratacağım çünkü İrem'e ne söylersem söyleyeyim hiçbir işe yaramıyor. Görüştüklerini bile bile eski kocasına geri döndü.
Ne görüşmesi? Ne diyorsunuz siz, anlamadım.
Haberiniz olmadığını tahmin etmiştim. Son görüşmemizden sonra da rahatsız etmek istemedim sizi açıkçası. Ee, şu komşunuz genç çocuk Umut muydu adı? Umut'tu galiba, evet. O görmüş geçen gece. Kızınız da İlker'i yakalamış.
Bak biz seni götürmeye gelmedik. Ben senin cebine para koyacağım. Bir market alışverişi yaparız ne kadar kalmak istiyorsan. Bir de küçük temizleriz burayı. Aldım deterjan falan bir şey.
Anne ben kalmayacağım.
Yazlıkta. İnanmıyorum, o gece burnumun dibinde.
Artık bu olan bitenle ilgili daha büyük şüphelerim var Bahar Hanım. Yani çocuklarımız üzerinden bir oyun oynanıyor ve biz bu aciz telefon konuşmalarından daha fazlasını yapmalıyız.
Lan ben sizin var ya.
Size şu anda telefonda söylemek istemediğim başka şeyler ve yeni gelişmeler de var. Eğer sizi çok zorlamayacaksa bugün yine aynı yerde görüşebilir miyiz lütfen? Bugün yine aynı yerde görüşebilir miyiz lütfen?
Ben bir saat içinde orada olacağım.
İşte bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.